Gezmelere doymayan a benim küçük boncuğum. A benim küçük boncum. A benim küçük boncum.
Gülistan'ı çağır Gülistan.
Selamünaleyküm. Tatlım. Günaydın. Hoş geldin.
Şu elimi yıkayayım.
Bir öpeyim mi?
Gördün mü?
Düştü sırtımdan.
Maşallah. Aa! Eyvah eyvah.
Bebe kafasını gözünü yere çağır.
Allah aşkına şu kafanı başını topla da.
Hı.
Bir saattir bize kahvaltı kahvaltı diye hazırladın bu mu?
Daha sermedim, sermedim.
He?
Daha gel.
Kahvaltı kahvaltı diye hazırladın bu mu kız seni?
Sen saatlerdir gelmeyince ben ne yapacağım?
He? Kız yarma kız sen nasıl bir şey olmuş kız?
Senin kadar yine yokum bak.
Vallahi maşallah yemiş yemişsin.
Allah'ın esra şu Allah için
İki.
Bu göbeği görmüyor kendi göbeği.
konuş.
İki.
Kendine bak bir de beni göster.
Kız abam iki domates iki salatalık mı bir saattir bizi çağırdı?
Onu bulduğuna dua et, şükret.
Allah aşkına ya bunlar nasıl insan ya? Bir de diyor ki Va ha sen kendine bir pay çıkart.
Sen anamı mı sanıyorsun sen herkesi?
Değil mi?
Bu kadın ne bir belki
Ya bu kadın hamile ne yapsın daha? He, kaç aylık kız?
Beş.
Anan avradı mı maşallah.
Şeyleri, elbise şeyleri hazırla.
Hı.
Neydi? E, arabasını.
Kuş burnu yaptıysanız bir şişe bana kuş burnu vereceğim.
Dakılı. Ha verirler. Sana zaten hazırlıyorlardı. Kuşburnusunu falanı filanı.
Şu Gülistan'a bağır hele.
Gö- Gördü bizi gördü. Özlemedin beni diyor.
Bağırmayınca gelmez görmeyine.
Niye?
Ya dedim teyze dedim.
Ne diyor? Niye gelmiyor bağırmayınca? He?
Gelmez.
Ba
Akşam haber verseydiniz hamur mayalayacaktım. Ben
ya bırak bu işleri ya. Yalan olsa.
bu yalanı ben yapıyorum ama senin kadar yine yapamıyorsun ha.
Oo! İşte bu.
Senin kadar yalan yapamıyorsun.
İşte bu gördün mü Berkay? Ne diyor duydun mu? Bu yalanı yapıyorsun da senin kadar yapamıyorsun diyor. Duydun mu oğluş? Vallahi duydu. Ah bununla var ya bilinmedik bir sır. Bunun bir tarafı cingit. Bir tarafı aha, bu hanımefendinin sülalesi. Ne bekliyorsun abi bunlardan? Bunlardan ne bekliyorsun abim? Nasıl pirinç çorbası kız?
Nane konuş.
Bulaşık suyuna benziyor.
Vallahi anlayacağım.
Sen kaşık getir bak kaşık getir.
Hı!
Sinirlerim bozuyor ya.
Ha? Misafir yapıcı mısınız? Gel. Gel vur gel.
Şu Gülistan ara Gülistan'ı.
Gel vur. Hay senin Gülistan'a. Gelmiyor istemiyor kadın seni. Hastayım diyor.
Kim kız?
Gülistan istemiyor.
Kim diyor ya?
Öyle diyor bize.
Yalan teyzem öyle bir şey demez. Onu yalan konuşma. O senin yalanındı bak. Kimsenin yalanı değil. Hasta da olsak şey olsak biz misafiri kabul ederiz.
Ha. Ne diyor lan amcam bunlar? Aha geldi. Dur ben açacağım. Aha geldi benim aşkım geldi. Benim yarma gülüm geldi. Ha benim yarma gülü ıstanı.
Hiç aşkı tam muşku tam Gördüm koylar.
Ah Gülistan'ım. 5 kilo kebap yedik boğazımızdan geçmedi.
Ha, ha.
Dedik ki Gülistan değilsin.
Aha.
Baksana vallahi telefonlara sığmıyor. Maşallah maşallah.
Aha.
Yoğurtçu geldi teyze almıyor musun?
Hay maşallah ha.
Ee?
Semaver de yapmış.
Teyze yoğurtçu geldi almıyor musun?
Oh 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 oh.
Almıyor. Şey var diyor bilmiyorum.
Maşallah. Ha.
Şu çekyatı yanaştıralım mı oraya?
De.
Ayran gel. Bırak.
Sandalye.
Aşkım senin neyin var? Hasta mısın bebeğim sen?
Sıcak su akıtabilirsen azıcık yine.
Sandalyen var, var mı?
He?
Hayır sandalye.
Hastayım hastayım.
Neyi hastasın?
Azıcık sıcak su akıtabilirsen.
Ben de hastayımdır bazen.
Hastalandım işte.
Toparla ben çorba içmiyorum. Ne o çorba?
Anam, anam kim geliyor?
Nasıl çorba kız bu?
Bir tadına Azıcık sıcak su akıtabilirsin.
Anam. Babaanneye de benzeyen teyze.
Ay sabır veriyor ya.
Hayat duydum,
Sandalye
Duydun mu?
duydum.
Ne diyor?
Ya diyeceğim de
Ha? Bak.
Babaanne.
şimdi söylemek istemiyorum.
Ne diyor? Duydun mu sen?
Kime bana mı diyecek?
O yoğurdu kaça veriyor?
Hayır.
Kime?
Aa bunu.
Ağzına tükürür senin ha.
Kaça veriyor yoğurdu?
Kaça veriyor bu?
Yüz.
Kız bana alıversene.
Kız ya zamlandı ya.
Dur bakayım.
Yüze bir alıver de koyuverin dolaba.
Ne o?
Emine yenge yoğurt var mıymış?
Kaç para?
Kaç tane var?
Belki 125 olmuştu.
Geliyorum dur.
Kaça veriyormuş sorsana.
Sen yüz lira ver ben alayım da geleyim.
E, Cebimde para.
Cebin nerede?
Şey, e, Deyiz Gülistan teyzeme alıyorsun dese.
Ha burada burada burada. burada.
Ya ben alıyorum diyeceğim. Lütfen teyze.
Ya bir, birini de Gülistan
Sen de alacak
İki
teyzeme alıyorsun.
mısın?
tane mi alacağım?
Aha iki tane alacağım. Dur bir tane ben alayım.
Ben de yüz liram var.
Aha.
Aha. Param iki milyardan vallahi kalan para o.
Gülistan teyzem alıyor birini dedi. Şimdi ben iki haftada
Gitti.
Ha yalan.
almıyorum onun için.
Yemin ediyorum iki milyardan vallahi aha oydu kalan.
Gülistan. O önceki borcu varmıştı, onu verecek Gülistan teyzemdi.
Ay.
Biri Gülistan teyzemin, biri benimdi.
Gülistan'ım sen neredesin kız?
Sonra Allah.
He? Ah Gülistan'a.
Babaanneye benzeyen teyzem diyor.
Babaanneye benzeyen teyze aks.
Babaanneye benzeyen ne diyor?
Teyze.
Öyle diyor. Babaanneye ben babaanneye benzeyen teyzem diyor da karılar yazmış.
Babaanne teyze.
Şey
Ne? Ne yazmış?
o biraz boncuğa benziyor. Agresif demişler.
Hmm. Aynı doğru söylüyor. Berkay da doğru söylüyor.
Gel bak Murat.
Babaanneye ben, ben benzemiyor mu babaanneye?
Hani bir kuşburnu yok mu?
Şunu kapat.
He?
He?
Ben bilmiyorum ya.
Ben babaanneye benzemiyor mu?
Gel mineyim hadi yemek ye.
Kafaya bak kafaya böyle yapıyor. Ben benzemiyor mu babaanneye? İki şey hilala şey attığım gibi neydi? Ee, Asele iki tokat atsam sana diyor ben. Isırsam yüzünü de diyor.
Asel o yüzden mi seni istemiyor?
Hadi otur gel.
Vallahi şeyde geçen yemekte yüzünü ısırdım küçük yine.
Eyvah eyvah eyvah.
Bırak şunu gel.
Gelsene şu ama nasıl gelecek gayrı.
Gene yapıyor. Öyle böyle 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 yapıyordu ona bir tokat attım şöyle.
Atmazsan sana değil.
Sana değil o başka bebeğe yapmış o. Balım.
Küçük Hanife'nin torunu var Hanife'nin torunu.
Bu kinci sakın öyle bir şey yapma.
Azıcık bir tadına bak. Pirinç çorba, beyaz çorba. Sen sevdiğin beyaz çorba.
Asel, Asel.
Ne bir bir şey.
Ne fasulyesi mi?
Beyaz fasulye.
Koy fasulyesi mi?
Köy fasulyesi dedi.
Kız 55'e iyi bulmuşum market fasulyesi.
Ama hiç köy fasulyesine de benzemiyor.
Market fasulyesi ya. Murat şey Hanife geliyor kapıyı kilitli mi acaba?
Dememişti.
Tadına bakayım.
Sizin evde yattık. Zobayı yaktık. Zobadan odun müdüt düştü, halı yandı.
Yani
Dedim ki lan bu karının bir halı alayım dedim. Ha boya batmazanın bir halı alıverdim sana.
50 daha vereceğiniz.
Ha.
Versen ben sana vereyim.
125 olmuş.
Benim de eli bozuk para yok.
Benim yok ki bozuk, param yok.
Beş kilo mu ikisi?
Benim param yok bozuk.
He.
Ah, Murat.
Şimdi hem esniyor mu şimdi?
He, bekliyor ya.
Tamam.
Tamam.
Yoksa haftaya veriyoruz mu diye.
Yok yok var ben elimi paraya sürmeyeyim diye diyorum.
Ya veriyoruz haftaya yok.
Tamam yeme. Yeme.
Tamam niye yemiyor?
Esra bunu oraya şey yapsana az etsene.
Al. Aha.
Çocuğa niye uzak dokunuyor?
Benim öyle çocuk bir şey yemiyor ya. Düştü bir de şimdi.
E, sırtında oturuyordun ha.
Böyle
Kız ayakkabıları çıkartıyor sürekli. Dedim ki oğlum ayakkabını çıkarma dedim. Tamam bir daha vermeyeceğim.
Acıkınca yiyse.
Ben yiyeceğim. Verdim Murat verdim. Varmış.
150 lira ya ne 200'ü ya?
200 lira verdim peynirin bir tekerine diyor.
Acıyın oluyor.
150 liraya aldın kilosunu.
Niye yok senin burada ya?
Abi ha o burada ya.
Tekerine dedim tekerine. 180'den aldım.
İki üç gün geç.
Şöyle.